Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 10 Eylül Cumartesi İzmir At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden kısaca bir günün analizlerine bakalım arkadaşlar. İstanbul üzerine yorum yaptık. Birinci altılı yanımız 4'te kaldı. İkinci altılı yanında yakaladık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 2 numara İlbez geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 3-2 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. 5 numara Raforet Banko dedik. Sonuncu oldu. Pravglator Banko dedik. İkinci oldu. Savaşçı'da geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. 4 numara Gökkuzgun geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Azmantor Banko dedim. 1 numara Azmantor geldi. 1-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. İkili bittiler arkadaşlar. 1 numara geldi. Rüzgardan geldi 4 numara. Sizlere önerdim arkadaşlar. Son ayakta ise 8 numara Tuncay Soylu geldi. Sizlere önerdim. İkinci altılı yanını yakaladık. Birinci altılı yanımıza 4'te kaldı. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 6 numara Mondiş, 4 numara Sayata ile ekürüdür. Daha sonra 8 numara Red Hill diyeceğim. Arkadaşlar 6, 8 orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir.
Bir oynayan arkadaşlarımız normal şartlarda arkadaşlar bu kağıt yeterlidir. 6, 8. Bir oynayan arkadaşlarımız, para giden arkadaşlarımız 9 numara Sepya Renk, 1 numara Asil Karadağlı bir kez koşacak da olsa, 3 numara Oğlum Enver, 10 numara Şepa ve 12 numara Yıldız Şerife'yi değerlendirebilirsiniz. Normal şartlarda 8-6 yeterli arkadaşlar. Bu sonra da söyledim 5 atı bir oynayan arkadaşlarımız dikkate alabilirler. Parayı giden arkadaşlarımız. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre çim. Burada 4 numara Lokumoğlu Turgay Alıcı'yla alternatif bankodur. 4 numara Lokumoğlu Turgay Alıcı'yla alternatif bankodur. Önce rakibi 3 numara Köyağası Demir. Daha sonra 2 numara Eser Cem Altun'la. 1 numara Kaftan ve 12 numara Arslan Turbu diyeceğim arkadaşlar. 4 Lokumoğlu alternatif bankodur. Rakip 3, 2, 1, 12. Saat 6.30'da 3. koşu. 1. altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 2, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Burada 1 numara Yeni Mela Emrah Altuğ'la banko diyeceğim. 1 numara Yeni Mela bankodur. 2 numara Bismillah Keşe ile Ekürdür. Arkadaşlar hemen hemen kendi ekürsüne dahi bir saniye fark yapmış arkadaşlar. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar buradaki atım 1 numara Destek Kızıl Ali Yıldız'la. Daha sonra 3 numara Emir Enes Doğukan Parula. 2 numara Büyük Tınaz Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar 1, 3, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımıza 5 numara İzmir Efesi Nevzat Avcı'yla Kurtelen Taydır. 4 numara Arzu Mustafa Çiçek'le. 8 numara Ayırdağ Ali Kaplan'la. 9 numara Beyaz Ender Görkem Özçelik'le. 7 numara Yörük Gelini Atakan Can Dağdeviren'le ve son olarak 11 numara Hızlı Pınar diyeceğim Muhammed Mil Bilgin'le. 1, 3, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün kasamız 5, 4, 8, 9, 7, 11'i değerlendirebilir. Saat 7.30'da 5. koşu 1. altılayan 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim. Burada 8 numara Çilek Gökhan Gökçe ile Alternatif Banko'dur. 8 numara Çilek Gökhan Gökçe ile Alternatif Banko'dur. Zaten bir rakip önereceğim arkadaşlar. Rakip isteyene 1 numara Altın Şifre'yi değerlendirebilir. 8 Alternatif Banko'dur. Rakip 1. Saat 8'de 6. koşu 1. altılayan son ayağıdır. Kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre çim. Buraya 2 numara Sayata Mustafa Çiçek'le ikinci altılı yerin üzerinde bankomuz arkadaşlar. 2 numara Sayata ikinci altılı yerin üzerinde bankomuzdur. Yani birinci altılı yerin üzerinde 3 tane rakip önereceğim. 1 numara Eros Cemal Paso'yla. 3 numara Alvarez Lucky Nevzat Avcı'yla ve 5 numara Thunder Jazz Mertcan Çelik'le. 2 numara ikinci altılı yerin üzerinde bankomuzdur. Birinci altılı yerin üzerinde alternatif bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Rakip 1, 3, 5'ti. Saat 8.30'da 7. koşu. Handikap 14. 3 ve yukarı İngilizler 2 metre çim. Burada ilk atım 1 numara Mintea Halil Kaplan'la.
Daha sonra 7 numara Bianco Emrah Aktur'la bir 42 gün arası olsa takip etmeyi. Ve 5 numara Red Panther Muhammed Mir Bilgin'le. Arkadaşlar 1, 7, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 11 numara Dream Lady Nevzat Avcı'yla. 6 numara Fiji Zülfikar Karabulut'la. 2 numara Eyvah Uzun Mehmet Mersan Çelik'le. 3 numara Şehriban Ali Yıldız'la. 4 numara Bone diyeceğim Mehmet Göksu'yla. 1, 7, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 11, 6, 2, 3, 4'ü değerlendirebilirdik. Hatta bu 9 numara Şarl'ı da değerlendirin arkadaşlar. Çünkü bankalarımız çoktur. Bir gün arkadaşlarımız değerlendirsin 9 numara Şurlu'yu. Saat 9'da 8. koşu. Maiden 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Burada bir numara Bariton Atakan Can Dağdeviren'le alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Arkadaşlar en iyi derecede kendisinde 1.20.88'i var. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Rakip isteyenlere 4 tane rakip vereceğim. 4 numara Olgun Rüzgar Emrah Altuğ'la. 2 numara Kıyısız Deniz Mertcan Çelik'le. 6 numara Aklime Muhammed Mir Bilgin'le. Sürprizde de bu 11 numara Prenses Diren takimdeki bir taydır Cemal Pasu'yla değerlendirebilirsiniz. 1 Alternatif bankodur. Rakip 4, 2, 6, 11. Örneğin SYT'yi bank olarak değerlendirmeyen arkadaşlarımız 1 numara Bariton'u değerlendirebilir. Saat 9.30'da 9. koşu 2. altılı son ayağıdır. Handikap 17. 4 yukarı Araplar 1900 metre kum. Burada 5 numara Mezre Muhammed Bir Bilgin'le alternatif bankodur. 5 numara Mezre Muhammed Bir Bilgin'le alternatif bankodur.
Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız mezre üzerine bir kurgu kurabilir. Mezreyi bank olarak değerlendirebilirsiniz. Önce rakibi 3 numara Frank'le Ateşi Kemal Pasu'yla. Daha sonra 1 numara Son Parıltı 51,5 ile Görkem Ölçek'le. 6 numara Şahsekin Gökhan Gökçe'yle. Sürprize de 14 numara Güneş Kral diyeceğim Onur Yıldız'la. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.